Bütün koçerler bizim bölgemize geliyor. Yani ne bir, ne iki, ne üç, ne 10. Hepsi bu tarafa geliyor. Bizim bahçemiz bozuluyor. Bizim bağlarımız bozuluyor. Biliyor musun? Bilmiyorum, ne kadar söylüyoruz, çaresi yok. Biz diyoruz yolla geçin, geçse yine geçmiyor. Geliyor İsa, bize satırdır şeydi, niye söylüyorsun buraya gidin. O için hani kabul etmiyorlar. Diyor bu biz de sizin gibi burada hayvanları bırakacağız. Taşla, sopayla uğraşıyor. Ben araba olmasaydı bak açtım arabaya anladı bize öldürecekler. Ben hemen arabaya yattım, karakola geldim işte. Kaçtık hani. Bizim bir devlet var, devlet bize yardım ederse seviniriz. Hani bu koçerler hayvanları hani arabayla geçirsinler, abi çare yapsınlar. Hani başka bir şey istemiyoruz.
Ya malımızı kabul edeceğiz, onlara yağma yapacağız veyahut da ses çıkarırsak halimiz budur. Bizim malımız üstüne gelip de dayak yiyeceğiz. Üzülmez miyiz yani? Ha? Bundan <laughs> üzülmeyecek bir şey mi var? Rica ediyoruz devlette, eğer bu devlet şeyine gidiyorsa bu koçerler gelip geçmesini yasaklasınlar. Kamyonlarla, neyle uçaklar, neyle malları götürsünler, götürsünler. Bizim köylere gelmez. Bizi eziliyorlar, ezilip gidiyorlar.